Merhaba, ben Semra Demirer'den. Fransa Paris'te gelmiştim Fatih Hoca'ya. Boyun ve belimde ciddi fıtıklarım vardı. Fatih Hoca baş, tedaviye başladığında anda ağrılarım azalmaya başladı. Hiçbir zaman o ağrı geri gelmedi. Şu an çok iyiyim. İyi ki Fatih Hoca'ya geldim. Herkese tavsiye ederim.
Sevgili Semra Hanım, Fransa'dan geldik. Hocam kurtar beni dedi.
Hocam,
Doğru mu? Boynumuz, belimiz nasıldın geldiğinde?
hocam felci şeklinde bir e, rahatsızlığım vardı.
Evet.
Hiçbir iş yapamıyordum. Yani hayatım bitti gibi.
Evet. Her şey durmuştu.
Evet. Bayağı yani ilerlemişti.
Evet. Ve bizler tedavini gerçekleştirdik.
Evet hocam, iyi ki size geldim.
Her geldiğinde de parfüm getirdi. <laughs> Yine parfüm getirmişsin.
<laughs> Evet, size layık olmasın.
<laughs> Estağfurullah.
Ufak bir hediyem olsun.
Çok çok teşekkür ediyorum. Her zaman zahmet ediyorsun.
Ee, iyi ki varsınız hocam.
Ve M R'larını gördün mü?
Evet, çok güzel.
Nasıl? Harika.
Teşekkürler.
Fıtıktan kurtul. Tebrik ediyorum.